Selamlar dostlar, en efsane Metin2 Barbaros videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda en son geçen hafta kaldığımız pazarımızı kurduk arkadaşlar. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz pazar kuracaktık ve o pazarı gerçekleştirdik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tamı tamına 106 M'lik bir satış olmuş. Gerçekten gayet de başarılı. Ve onun haricinde ben şöyle arkadaşlar artı 6 bir hayalet plaka zırh yaptım. Artı 3 taşlarını bastım. Çok ama çok güzel oldu. Yani bir nebze olsun bizi savunmada gerçekten şu anda hızlandıracak gibime geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2 gündür video gelmemesinin nedeni yeni eve taşındığımı söylemiştim. İnternet sıkıntıları vardı. Bunları yavaş yavaş gidermeye çalışıyorum. Umarım sizler de bu videolardan zevk alıyorsunuzdur. Bunu gidermeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerden sadece tek isteğim like atmayı ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın gençler. Hemen şimdi videomuza başlıyoruz. Bir önceki videomda söylemiştim sizlere ETP çarları kasacağım diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 27, 23 ve 20 levelde 3 tane hesap kurduk. Onları 30 levele bugün atmaya çalışacağım. Aslında pek müsait olamıyorum ama her boşta kaldığımda oyuna girip bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk metnimiz kesilmek üzere arkadaşlar. Bakalım bize drop ne atacak buradan. Hop, artı bir hız taşı. Büyü çözme beceri kitabı attı. İşimize yaramaz. Hatta onu direkt yere atalım. Şöyle ETP'lerimizi toparlayalım. Şunu söyleyeceğim. Normalde ben şu an metinle başlamayacaktım. Fakat yan yana iki tane metin görünce bir an hesap da burada olunca, yani hatta üçüncü metin yan yana üçüncü metnimiz arkadaşlar. Bakın az önce şunu kestik. Şurada hemen nerede? Şuradakini kestik. İkincisi bu. Üçüncüsü de orada. Bunun haricinde yapılacak bir sürü işimiz var. Merak etmeyin. Şu metin kesilmesine yakın hemen videoya giriyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle görmüş olduğunuz gibi büyülü keskinliğimizi M2 yaptık. Gayet de güzel oldu. Ve onun haricinde şöyle dönüşümümüz 3 oldu. Atımız 7'de kaldı. Neden diye soracaksanız bu BK'ları fazla okuyamadım. At çağırmadır. Onda nedeni biliyorsunuz ticaret camımız bitmişti. Ben şu an onu biraz da satın alacağım. Ve şu anda metnimiz kesilmek üzere. BK'mıza bakıyoruz. Zehirli bulut. Para etmez. Şuradan taşımızı alıyoruz. Alır mısın? Değerli taşımızı alalım, para eder. Ticaret camını az sonra satın alacağım. Ondan sonra haftalık bir şekilde bize kaç tane BK hangisinden okumamız gerekiyorsa hepsini toplu toplu alıp depoya koyacağım. Bundan sonra o sıkıntıları da yaşamayacağız arkadaşlar. Şimdi bu siyah metin kesilmesine yakın hemen kayda gireceğim ben. Evet, şöyle metnimiz kesilmek üzere. Bir de size şunu soracağım arkadaşlar. Ara ara oyununuza sizin de drop giriyor mu girmiyor mu, bana onu yazabilir misiniz yorumlara? Yani lag oluyor mu oyununuzda olmuyor mu, onu merak ettim şu an. Bir öldürücü darbe taşımızı alalım. BK atmadı. Tamam. Şimdi köye gidiyoruz. Hemen ben ilk önce bir ticaret camını alacağım. Oradan at görevimizi alıp geliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1300 epimiz var arkadaşlar. Hemen 30 günlük ben bir ticaret camı alıyorum. Buradan 135 ep karşılığında. Hemen hızlı bir şekilde eksikleri tamamlayıp geliyorum ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar madalyonumuzu falan her şeyimiz hazır. Dönüşüm kitabımızı da aldık. At evcilleşmemizi de aldık. Sabah BK'mızı da okuduk zaten. Size şunu göstereceğim. Şöyle depoya giriyoruz arkadaşlar. Dünkü düşürdüğüm bir eşya vardı. Nerede o? Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim.
Dün şunu düşürdüm, küçük kutsama, bu para ediyor mu etmiyor mu, bunu bir yorumlara yazar mısınız? Ve onun haricinde bir de şurada gece jetli cevheri var arkadaşlar. Bunu köyün ortasında madenler çıktı. Ben de bunları kazdım. Yani doğal olarak herkes bunları kasınca ben de bunları kasmaya başladım. Bunlar para ediyor mu? Şöyle bir yorumlarda beni aydınlatırsanız çok güzel olur. Hemen şimdi at görevimize geçiyoruz. Evet, şöyle Seyis'e geldik. İlk görevimizi veriyoruz. Bakalım tekte alacak mı? Hop. Başarısız oldu. Neyse ben bir daha halledip hemen geliyorum. Hemen şöyle ikinci kez Seyis abimize gelmiş bulunmaktayız. Şöyle görevimizi veriyoruz. Bakalım alacak mı? İkinci sefer yine başaramadık. Sıkıntı yok. Bir daha yaparız, hemen geliyorum. Şöyle üçüncü kez Seyis abimize gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer al da bizi artık uğraştırma be kardeşim. Şu görevi alır mısın lütfen? Evet, başarılı bir şekilde 8. seviyeye ulaştı. Hemen şuradan biyoloğumuzu da vereceğiz arkadaşlar. Ok dişi bu arada 3M. Gerçekten pahalıydı benim için. <laughs> Bu arada arkadaşlar ok dişi farmına gidebiliriz. Yani onun farmını yapmayı düşünüyorum. Şu an bir yapmıyorum değil yani. Bir bakalım ya. Eğer ki kesebilirsek oraya da bırakabilirim bu hesabı. Bunu da almadı zaten, 3M çöpe gitti. Neyse sıkıntı yok. Biz devam edelim abi. Arkadaşlar ben farmıma devam ediyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kıskançlık metni gördük. Ve onun haricinde size şunu söylemek istiyorum. İki gündür biliyorsunuz video harici birçok şey yapmaya çalıştım. Bunlardan en önemlisi ise metin farmıydı arkadaşlar. Hayvan gibi metin farmı yaptığımı düşünüyorum. Örneğin depomda full artı 3 taşlar, artı 1 taşlar, artı 0 taşlar dolu. Bunların tanesini 600K'dan satıyorum ve çok iyi bir gelir elde ediyorum. Zaten kastığımız 109 M'in parasının muhtemelen 60 M'i buradan geldi arkadaşlar. Gerçekten burası çok iyi, benim hoşuma gitti. Onun haricinde düşen hava bekalar, kılıç elme bekalar, öfkeler, büyülü keskinlikler, onları saymıyorum ve artı 4 taşları. Ve onların sayesinde bizim aldığımız şöyle görmüş olduğunuz gibi bir artı 6 zırhımız yaptık. Ben buranın farmını gerçekten ama gerçekten sevdim. Şöyle drop'umuzu da attı. Artı 2 lycanlara taş ve bir BK'mız var. Şöyle bakıyoruz. Büyülü zırh güzel. İşimize yarayacak. Şunları da alıyoruz. Şuna bakalım HP var mı? Yok. Tamam, devam ediyoruz. Aslında şunu söylüyorum size. Mesela biz şimdi bir farm atıyoruz ya. Onun yanına da bir şey sıkıştırmamız lazım. Örneğin şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz farm atıyoruz ya. Ya metin kesiyoruz. Ya gidiyoruz ok dışı kasmaya. Ya lanet kitabı. Ya kor yapıyorsun. Bunların yanında öyle bir şey daha sıkıştırabilirsek, ikisini aynı anda yapabileceğimiz bir şey bizim için çok çok daha farklı şeyler olabilir. Örnek veriyorum, hem kor hem ok dişi ikisi aynı anda mesela mantıklı olabilir yani. Ya da burada kırmızı kurdeleler var aslında arkadaşlar. Hem orada kırmızı kurdele düşürme hem de aynı zamanda kor kasma gerçekten çok etkili olacaktır. Bunları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle metnimiz kesilmek üzere, hemen ben yakında videoya gireceğim. Evet, şöyle metnimiz kesiliyor. Bakalım ikinci kıskançlık metninden bize drop ne çıkacak? Hadi bekliyoruz. Artı 4 taşımız var mı? Yok. Artı 2. Şöyle bir BK'mıza bakıyoruz. Güçlü vuruş. Para etmez ama dursun. Hayat plakaya bakıyoruz. 5000 EP mi? Hayır değil. Tamam, devam ediyoruz.
Bugün bu videoyu pek fazla uzatamayacağım. Bunun nedeni ise 3 gündür video gelmiyor arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu ben 1 saat içinde hazırlayabilirsem, yani bugün ayın kaçı, 5 Eylül, ortalama saat 10.30'da eğer ki yüklemeye çalışırsam 10.30'a kadar yüklerim. Olmasa 6 Eylül yani cumartesi günü öğlen 12'de atacağım. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.